Evet, 7. sorumuz arkadaşlar. A cetvelinin üzerindeki çizgiler 2 kök 2 birim aralıklarla eşit olarak çizilmiş olup cetvel üzerinde toplam 6 tane çizgi bulunmaktadır. Ve her çizgi reel bir sayı göstermektedir. B cetvelinin üzerindeki çizgiler, B cetveli aşağıda eşit aralıklar çizilmiş olup cetvel üzerinde toplam 11 tane çizgi bulunmakta ve her çizgi reel bir sayı göstermektedir. Evet, burada şimdi A cetvelinde 6 tane çizgi varsa neydi bizim kuralımız? Çizgi sayısı aralık sayısından bir fazlaydı. O zaman bu 5 birime ayrılmış demektir arkadaşlar. Burada 11 çizgi varsa bu da 10 birim. Peki her biri A cetvelinde 2 kök 2 ise 5 çarpı 2 kök 2 uzunlukları da 10 kök 2 olacaktır. 2 cetvelinde bu da 10 kök 2 çünkü uzunlukları eşit. Eşit uzunluktaki A ve B cetvelleri yukarıdaki gibi yan yana getirildiklerinde cetvel üzerinde bulunan çizgilerden dikeyde aynı hizaya gelen tüm çizgilerin gösterdikleri sayıların toplamı kaçtır? Evet, ben cetvelleri şuraya tekrar çizmek istiyorum. Şu A cetvelimiz olsun ve 5 birim olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Baktığımızda B cetvelinin 0 noktası burada 6 kök 2'ymiş. Toplamda uzunluk 10 kök 2 olduğu için 4 birimlik olacak. Dolayısıyla önce şunu yazalım isterseniz. 2 kök 2, 4 değil tabii ki, burası sıfırdan başlatıyoruz arkadaşlar. Başlangıç 0, 2 kök 2, 4 kök 2, 6 kök 2, 8 kök 2 ve 10 kök 2. Bu cetvel 6 kök 2'den tamamı 10 kök 2 ise o zaman 4 kök 2'lik birim şuraya gelecektir arkadaşlar. B cetveli bu taraf devam edecek. B diyelim buna. Aynı hizaya gelen 6 kök 2 var ve bu bir birim ayrılmıştı. 6 ne olacaktır? 7, 8, 9 ve 10. Yani şu iki tane aralık tam ortaya denk gelecektir. Baktığımızda 6, 7, şurası aynı hizaya gelenleri yazalım karışmasın. 8 kök 2 ve 10 kök 2. Peki burada o zaman şöyle hemen rengimizi değiştirelim. Aynı hizaya gelen çizgilere baktığımızda arkadaşlar şurası 6 kök 2, 10 kök 2, 8 kök 2, 8 kök 2 ve 10 kök 2, 6 kök 2. O zaman burası ne yapar? İkisinin toplamı 16 kök 2. Burası 16 kök 2. Yine burası 16 kök 2. Toplam hepsi ne yapar? 3 çarpı 16 kök 2 eşittir 48 kök 2 yapar arkadaşlar. O da B şıkkı olur.